Sürecinde 5 yılımızı bitirmiş olacağız. Tabii ki bu 5 yıl içerisinde seçimlerden önce ve seçimlerden sonra sizlerin yoğun bir talebi olan bir doğalgaz talebiniz vardı. O gün itibariyle sizlere doğalgazı Eyyübiye'ye kazandıracağımıza dair bir vaadimiz vardı. Ve elhamdülillah hummalı çalışmalarımız neticesinde doğalgazı Eyyübiye'ye kazandırdık. Şanlıurfa'nın değil, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun en büyük millet bahçesi, Türkiye'nin de donanımlı 3. millet bahçesini elhamdülillah gayretlerimiz sonucunda Eyyübiye'ye kazandırdık. İnşallah bir hafta sonra da, şu anda tadilat var, bir hafta sonra açılışını gerçekleştireceğiz. İnşallah sizler çocuklarınızla birlikte orada hoş güzel zaman geçirirsiniz. Kanalların böyle çırpa çırpa yeni hedeflere uçması gerekiyordu. Ve Güneyşehir vaadimiz elhamdülillah hayata geçti. İşte otogarın yeni otogarın satırların hemen altında otogarı görmüşsünüzdür. Şu anda yeni bir boyutu TOKİ yapıyor. Tabiri caizse yeni bir şehir.